Merhaba arkadaşlar. Nasılsınız? İlk önce kendimi tanıtayım. Ben Elmir Ahmet. 24 yaşındayım. Azerbaycanlıyım. 9 senedir Türkiye'de ikamet etmekteyim. Bugün size anlatmak istediğim Türkiye ile Azerbaycan tarih boyunca kardeş ülke olduğunu biliyoruz. Peki, Türkiye ve Azerbaycan kardeş ülke olduğu halde birbirlerine ne kadar benziyorlar? Bugün onu ele almak istiyorum. İlk önce demek istediğim şu, kardeşiz ama her evde olduğu gibi, her kardeş arasında farklılık olduğu gibi Azerbaycan ve Türkiye'nin de arasında gözle görülür, yani siz bilmeseniz de gözle görülür farklılıklar çok büyük. İlk önce söylemek istediğim o. Buna tabii tarih önemli, kültür önemli, başka devletlerle olan siyasi ilişkiler ve savaşlar da tabii bunlara katkılarından bir tanesi oluyor. İlk önce şeyle başlamak istiyorum. En temel bilgiyle. Azerbaycan ve Türkiye alfabesi ile ilgili. İlk önce alfabe ile başlayalım. Azerbaycan alfabesinde 32 harf, Türkiye alfabesinde bildiğiniz gibi 29 harf vardır. 3 tane fazla olan bizdeki harfler X, E harfinin tersi E harfi, onun da karşılığı E oluyor. Ve sonuncusu ise W. Yani evet, bildiğimiz klavyelerde ve İngilizce'de olan W harfi. W harfini hiçbir şekilde kullanmıyoruz. Yani bir cümle içerisinde bile geçmiyor. Ama senelerdir bizim alfabemizde olan bir şey. Niye var onu da inanın hiç bilmiyorum. İkinci meseleye gelecek olursak Azerbaycan'la ilgili. Azerbaycan 55 eyaletten oluşuyor. Ve başkentimiz bildiğiniz gibi Bakü ve en güzel şehirlerimizden bir tanesi. Bakü ve Azerbaycan çok şanslı ülkelerden biri, Türkiye gibi. Çünkü dört mevsimi yaşayabileceğiniz bir ülke. Sadece kötü olan taraflarından bir tanesi, Azerbaycan'ın çoğu yerinde yazları inanılmaz sıcak, yani bildiğiniz Arap çölleri sıcaklığında. Kışları ise daha çok bildiğiniz kesici soğuklarla geçiyor. Onun dışında Azerbaycan 55 eyaletten oluşuyor. Doğa konusunda çok zengin bir ülke. Yeşillik. Tarih konusunda da çok önde gelen ülkelerden bir tanesi. Köklü bir tarihi vardır. Köklü eski ve şu an var olmayan devletleri vardır ki siz de çoğunu iyi bilirsiniz. Onun dışında Azerbaycan'da eğitim sistemine gelecek olursak, eğitim sisteminde Türkiye'deki olduğu gibi anaokul, ortaokul ve lise olarak üçe ayrılmıyor. Sadece isim olarak geçiyor. <clears throat> Mesela Türkiye'de anaokulunu başka bir okulda, ortaokulu başka bir okulda, liseyi başka bir okulda okuyoruz. Ama Azerbaycan'da bir okula kaydoluyorsunuz. Bizde eğitim 12 sene değil, 11 sene. İlk onu belirteyim. 11 sene boyunca aynı okulda bitiriyorsunuz. Yani başka okul değişikliği yapmıyorsunuz ortaokul ve lise için. Ve Türkiye'de karne sistemi vardır. Azerbaycan'da karne sistemi değil. Genellikle puanlamalar günlük olarak veriliyor öğrencilere. Onun dışında her sene karne almak için öğrenciler sınava tabi tutuluyorlar. Azerbaycan'da sadece liseyi geçerken sınava giriyorsunuz. Yani o 3 senenin öncesinde. <clears throat> 8 ve 9. sınıflarda ve Azerbaycan'da okula başlama yaşı 5'tir. Tabii yeni kararla 6 yaşa ertelendi. Artı 6 yaşından itibaren artık çocuklar anaokuluna başlıyorlar. Onun dışında Azerbaycan Rusya ile içli dışlı olan bir ülke. Siz de bildiğiniz gibi Kızıl Ordu zamanında Azerbaycan'ı ele geçirdi. Ve senelerce Rusya'nın asimilesinde kaldığımız için bu normal bir şey aslında, hala onlara asimile olmamız. Onun dışında söylemek istediğim şunlardan bir tanesi, Türkiye ile Azerbaycan arasındaki farklılıklardan mesela bizde haftanın günleri bazar ertesi, şenbe, çərşənbə axşamı, çərşənbə böyle olarak sıralanıyor. Bunların şenbe ve bazar olarak 7 güne sıralanıyor. Maalesef ki bunların hiçbirini eğer Azerbaycan'a gideceksiniz turistik ve yaşama amaçlı, hiçbirini bunların ezberlemenize gerek yok. Onun yerine birden 7'ye kadar saymanız gayet de yeterli olacaktır. Çünkü atıyorum bir arkadaşınızla buluşacaksınız Azerbaycan'da. Dördüncü gün buluşalım olarak gün ayarlıyorsunuz. Dördüncü gün yani Perşembe günü. Yani birden 7'ye kadar birazcık da evet üşengeç ve kolaya kaçan bir millet olduğumuz için bu gayet de normal. Birden 7'ye kadar haftanın günlerini saymanız sizin için gayet yeterli. İsimleri ezberlemesiniz de olur. Azerbaycan eğitim konusunda da önde gelen ülkelerden bir tanesi ve bir sürü üniversite mezunu olan öğrencilerimiz şu an yurt dışlarında çalışmakta. Eğitim sisteminde gerçekten ön sıralardayız.
Söylemek istediğim şeylerden bir tanesi, Türkiye ve Azerbaycan arasında en büyük farklılıklardan bir tanesi hastane, sağlık meseleleri. Bizde sağlık meseleleri halen bile ücretsiz olarak yapılmakta. Yani Türkiye'deki gibi sigorta sistemine tam geçilmedi. Şu an başlıyoruz sigorta sistemine geçilmeye ama tam geçilmediği için hastaneye gidip tedavi olduğunuzda belirli bir ücret ödüyorsunuz. Rüşvet çok fazla. Evet, bir Azerbaycanlı olarak bunu itiraf edeyim. Ama devlet bunun çok önüne geçmeye çalıştı. Halen bile geçmeye çalışıyor ki rüşvet alanların çok yüksek cezalar aldıkları görülmekte. Onun için birazcık yok etmeye çalışıyorlar ama yine var mı? Var. Yani benim çocukluğumdaki kadar yok ama rüşvetle yani çoğu işinizi halledebilirsiniz. Ya bilmiyorum, kimisi için rahat olabilir, kimisi için işte çok kötü bir şey olabilir bu ama bu maalesef yadırganamayacak bir gerçek. Bugün Azerbaycan ve Türkiye ile ilgili anlatmak istediklerim bu kadar. İkinci videoda eğer izlerseniz görüşmek dileğiyle. Çünkü bir sürü aramızdaki olan farklarla ilgili anlatmak istediğim şeyler var. Görüşmek üzere. Allah'a emanet olun.